Yakın tarihimizde onlarca insanımız devlet şiddeti sonucu yaşamını yitirdi. Sadece Aralık ayında yaşanan Maraş, on dokuz Aralık cezaevi ve Roboski katliamları aynı gerekçe ya da amaçla yapıldı. kırk üç yıl önce bugün Maraş'ta başlayan saldırılarda yüz beş Alevi yurttaşımız katledildi. Binden fazlası yaralandı. Yüzlerce ev ve iş yeri tahrip edildi. Halklar ve İnançlar Bahçesi Maraş'ta Alevi, solcu, demokrat insanlar kıyıma uğratıldı. Sağ kalanlar da baskı altına alınarak göçe zorlandı. Bu katliamdaki baş aktörün derin devlet olduğu yıllar sonra o dönemin başbakanının çekmecesinden çıkan bilgi notuyla ortaya çıktı. Tarihimiz boyunca egemen güçler din ve mezhep öğesini kullanarak halklarımızı düşmanlaştırdı. kırk üç yıl geçti. Ancak bu devlet organizasyonun arkasındaki güçler tam olarak açığa çıkarılamadı. Sorumluluğu bulunanlar da hiç yargılanmadı ya da bir bölümü göstermelik davalarla yargılanıp beraat ettirildi. on dokuz Aralık iki bin tarihinde devletin hakimiyetini sağlama adına yirmi sekiz tutuklu ve hükümlü katledildi. Operasyonun adını utanmadan hayata dönüş koydular. Oysa gizli belgelerde operasyon için en az bir yıllık hazırlık yapıldığı ve adının Tufan konduğu sonradan açığa çıktı. yirmi hapishanede eş zamanlı olarak yaptıkları operasyonda Cumhuriyet tarihinin en büyük cezaevi katliamını gerçekleştirenler bugün hasta tutsakları salıvermeyerek tek tek ölümlerine sebebiyet vererek yeni katliamlara imza atmaya devam etmektedirler. Katliamlarla, baskı ve tehditlerle halkları ve bireyleri terbiye etme, sistemin çizdiği sınırda yaşamaya zorlama ve resmi politikalara inat etme dayatmasının kahredici sonuçlarından biri de yirmi sekiz Aralık iki bin on bir yıl tarihinde Roboski'de yaşandı. on yıl önce devletin savaş uçakları çoğu genç ve e, çocuk ve genç otuz dört insanı bombalayarak katletti. Roboski katliamın üzerinden on yıl geçti. Ancak sorumlular yargı önüne çıkarılmadı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına başlatılan soruşturmada şüphelilerin isimleri dahi tespit edilmeden görevsizlik kararı verildi. Katliamın asker, sivil, bürokrat ve siyasetçi sorumluları korundu. Dava dosyası döndü dolaştı, katliamın emrini veren karargaha teslim edildi. Genelkurmay Askeri Savcılığı da kurum içi yazışmaya, yazışma yoluyla katliamın gerçekleştiği emir komuta zincirini tek tek tespit etmesine rağmen faillerin hiçbirinin ifadesini dahi almadı, takipsizlik kararı verdi.
Buna itiraz başvurusu ise katliama imza atan Hava Kuvvetleri Komutanlığınca reddedildi. İnsanlığa karşı işlenen suçları yok saymak, unutturmak ya da üstünü örtmek, kapatmak mümkün değildir. Sadece geçmişle değil, bugün yaşananlarla da yüzleşmek, hakikatleri ortaya çıkarmak vazgeçilmeyeceğimiz bir amaçtır. on dokuz Aralık, Maraş ve Roboski katliamlarının üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin, failleri yargı önüne çıkarılarak cezalandırılmadan kalıcı, adil ve onarıcı bir toplumsal huzur sağlanamayacaktır.